Yeni gelenler için merhaba arkadaşlar. <clears throat> Benimle birlikte canlı yayında PKX'de oynamak isteyen varsa adım TheSeymaXD, kodum 60424. Evet. Bunu ben verdim bu arada. Verecek misin? Ama bunu da sen verdin zaten. Sen. Evet. Evet. Ama derken sen. Ne ya? Ben ne yaptım? Ben sana verdim, sen de bana zaten. Nasıl adil değil? Benimkisi daha <laughs> değerli. Bu takas hiç de adil değil. Ne? Nasıl adil değil? Ben verdim zaten onu. XX Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ben de nerede o? Dijital kedi var. Hem de binek. Seninkisi de binek, benimkisi de binek. İstemiyorum. Bu ikisine ne yapacağım ben? <laughs> Partici Doğan hiç istemiyorum. Teşekkür, teşekkür ederim Rossi. Partici Doğan hiç istemiyorum. Allah hiç partici Doğan vermeyin. Sadece şey iki ayaklı tek güçlü deve var. Ona dikkatim dağıldı. O da biraz. Arkadaşlar bu arada oynadığım PKX herhangi ben ne? Sen dedin herhangi ne? Herhangi dedin. Canlı yayın yapıyorum. Bence olmazsa git yani. Ben ne yapabilirim? Oo. Karanlık gölgelerimiz var. 40 mı 60 mı ne elması satılıyor da. Ben alamayacağım galiba. Karanlık gölge domuzu. Almak ister misin? Bir dakika, Stella ile takas edeceğim. Karanlık gölge domuzu. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Bilmiyorum. Bir dakika. Enderlerden Batman köpeğini bilek yapacağım zaten. Lanetli ayağı arkadaş. Bir de ne vereyim? İki ayaklı kapibara vereyim. Tamam mı? Tamam. Tamam mı?
Karanlık gölge domuzunu aldığım için çok mutluyum. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada siz de hileli PKX'de oynamak istiyorsanız bakın size nasıl olduğunu göstereyim. Şimdi Speed Game diyebiliyorsunuz. Speed Game'de ne oluyor? Speed Game'de arkadaşlar oyun hızlanıyor arkadaşlar. Oyun hızlanıyor derken bizim hızımız bayağı bir oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son aldığımda saçlarım bayağı bir bug'lı gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda sadece benim değil başkalarınki de oluyor. Mesela uzun süre etkin olmadığın için sunucudan, bir dakika ne? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Uzun süre etkin olmadığından attın derken ban yemiş olmayayım. Evet, evime ışınlandım. Pardon. Bu arada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bayağı hızlı. Bayağı hızlı arkadaşlar. Gerçekten de çok fena hızlı. 25 tane oldu hayalet. Bununla da 26. Arkadaşlar fark ettiyseniz bayağı hızlı. Ve aynı zamanda High Jump da var. High Jump'ta da bayağı bir yükseğe zıplıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı bir yükseğe zıpladık. Hatta oyunun sonuna bile geldik diyebilirim. Bir de arkadaşlar bunu oyunda deneyelim. Bu arada Plus Market de var ve Plus çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bir tur gidelim. Bakalım ne olacak. LoLX'te arkadaş isteğim dolu, üzgünüm. Speed Game yaptım. High Jump'tan da biraz yapayım. Evet.
Gördüğünüz gibi bay. Aa, çok hızlı başladım. Biraz daha hızlandırayım. Çok hızlıyım. Gerçekten de çok hızlıyım. Of, oyunun sonuna geldim. Buralarda var. Evet, çünkü bakın arkadaşlar Flint nerede olursa kitap da orada olur arkadaşlar. Flint ya da Flint'in elemanları. <laughs> Elemanları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesini bulduk. Başka şurada oluyor arkadaşlar. Yok, burada yok. Bu aralarda oluyor. Şurada olur. Aa, şurada var. Evet, hemen gidelim. İlk ve ikinciyi ben buldum. Ah. Aa. Çarpışmasak iyi. İlk ve ikinciyi ben buldum arkadaşlar. Bayağı bir şiddetli. Her yerde doluştu arkadaşlar. Hemen ölüyorlar ya. Bu kadar da şey olmayın. Biraz zorlayın. Arkadaşlar bu arada ciddiyim gerçekten de hiç kendilerini zorlamıyorlar yani. Direkt sadece oyuna giriyorlar. Başkalarının kazanmasını bekliyorlar. Sonra da ya eleniyorlar ya da sadece bekleyip oyunu kazanmamı diyorlar. Ne ki sadece bir kişi buldu. Geri kalan 3 tanesini ben buldum. Belki de diğerini de ben bulacağım. Hepsi çok kolay yani arkadaşlar. O kadar şey ki. Ah, çarpacaktı. Çarpsaydım elenmiştim. Dibimde haberim yok. Heh, tamam. Kim kazandı lan? Kim buldu işte? Burada bile çok hızlıyım. Bir dakika. Ah, gelmedi. <laughs> Gidip geliyorum arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Arkadaşlar siz de bakın aynı zamanda bir şey daha göstereceğim. Tabii bundan sonra. Bu arada arkadaşlar siyah bir şey geliyor. Görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi iki kat ödül ücretsiz diyebiliyoruz arkadaşlar. Reklamsız aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar tabii biraz şöyle sıkıntılı bir oyuncuyum. O yüzden bir oyun. Ha sen çıkıyorsun. Evet. Ben hileli oynuyorum. O da görmüş olacak artık. Eğer canlı yayınımı izliyorsan canlı yayın yapıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Uuu. Ben uçtum bile. Arkadaşlar ortalarda bir yerde olabilir. Şu. Bakın mesela burada var. Arkadaşlar burada her zaman belirli yerlerde şey yapıyorlar. Aa, elendim. <laughs> Elendim bile ya. Dibimdeki kişiyi göremiyorum ki. Gerçekten de çok şey. Çok korkunç. Ay ay çok korkunç. Direkt elendim ya. Stella'ya da yazık oldu yani. Stella'ya yazık oldu. Gerçekten de yazık oldu. Aman boşver. Neyse arkadaşlar. Siz de bu üzgün <laughs> bir oyun, bir oyun. Bir oyun. Siz de gelmiş olursunuz. <laughs> Evet. 5 kişi toplandık. Ben bayağı hızlıyım. Söyleyeyim, beni geçemezsiniz yani. Arkadaşlar siz de bu hileli PKXD'yi yüklemek istiyorsanız size birazdan hız mermiden daha hızlı. Hemen gidelim. Aa, kitabın birisi burada çıktı. Aa, eğlendim bile. Of arkadaşlar ben sürekli eğleniyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bakın. Kanalıma girin arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma girin. Kanalıma girdikten sonra bu videoma arkadaşlar dedim ki bu videoma 300 like gelirse hileli PKXD'yi çekeceğim arkadaşlar. Öyle dedim. Eğer arkadaşlar bu videoma 300 like gelirse hepinize hileli PKX'de nasıl yüklenir onu göstereceğim. Yüklemesi gerçekten de çok kolay. APK indiriliyor. Güvenli, virüslü değil. Ve aynı zamanda arkadaşlar cidden çok iyi. Cidden. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Mesela arkadaşlar birkaç dakika önce böyle bir video çektim. Ve böyle bir video çektim arkadaşlar. Bunu birkaç dakika önce attım bu iki videoyu. Bir bunu, bir de bunu arkadaşlar. Burada wait dansını yapıyoruz Esma'yla. Bir dakika.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla başka birisi şey yaparken yanlışlıkla seni yapmışım ya arkadaşlıktan başka birisine yaparken.
Arkadaşlar. Esma. Arkadaşlar yanımda Esma var. Esma bak.
Anladım. Ne?
Attım.
Neyi?
Senle benim videolarımızı. <laughs> Daha önce fark ediyor.
Neşeli Ayıcık mı?
Hayır. Çık. Gir YouTube'e. İki tane attım seninle ilgili. Bunu bugün birkaç dakika önce attım. Aç izle.
Tamam güzel. Hadi oyuna gir oyuna.
Bir dakika.
Sema bir de sana hangi peti verirsen kutusunu verebilirsin.
Bilmiyorum.
Bak bunlar.
Arkadaşlar bakın son olarak söylüyorum. Bu videoma 300 like gelirse hileli PKXD'yi çekeceğim arkadaşlar. Bu videoma 300 like gelsin.
Bak.
Buna.
O yüzden misin?
Bunlar ben.
Sırlar ayıcı.
Evet.
Of, Ümran sürekli arıyor. <laughs> Rezil olduk.
İmral kim? İmral kim ya?
Ne bileyim, babamın arkadaşı. Ben de bilmiyorum. Evet, canlı yayında rezil olduk. Bunu artık herkes biliyor.
Hangisini almak istiyorsun?
75. Hı?
Süt kutusuna. Bunu mu alacağım?
Süt kutusuna.
Evet.
Verir misin?
Veririm.
Tamam. Süt kutusu çabuk çabuk gel Esma, çabuk çabuk.
Tamam, sen bana süt kutusunu hediye gönder, ben de sana sırları gönderirim.
Canlı yayın yapıyorum. Esma bu arada sen niye sabah arkadaşlık isteğinden çıktın?
Dur.
Bana bak, canlı yayındaydım ya. Yanlışlıkla ne oldu biliyor musun?
Davet ettim. Kabul et.
Hayır, ben şimdi gidemem, takipçilerim oyunda.
Hayır hayır, beni davet et.
Davet ettim.
Ben seni davet etmiştim.
Tam giriyorsun zaten.
O kim? Takipçin mi?
<laughs> İki kişi oyunda. Oy, eşek. Ben bayılırım. Yerim o eşeği. Evim...
Hadi dur, ben sana gönderiyorum sılayıcını.
Lütfen. Bir dakika.
Tamam.
Teşekkürler Esma.
Sen de bana gönder.
Şey
Gönder. Hadi.
Aa, kızda da Hermes var. <laughs> Bende de Hermes var. Ama onunkisi binek değil sanırım. Şimdi arkadaşlar Esma bana sırlar ayıcı verdiği için ben de ona süt kutusu vereceğim. Ama gerçekten süt kutusunu istiyor. Süt kutusu 5. seviyede bu arada.
Tamam. Benimki de 5. seviye, güzel. <laughs> Tamam.
Çok güzel.
Ben Joker Sadık Dost arıyorum arkadaşlar. Bana Joker Sadık Dost verin.
Hehe. 104 kişi izliyor şu an.
46'ya indi.
Aa, of ne olsun. Bu arada Esma hızım çalışıyor mu? <laughs>
Bakayım. Neredesin? Evet, çalışıyor.
Arkadaşlar Esma bile görüyor yani. Arkadaşlar siz de hileli PKX'de oynamayı istiyorsanız videomu şey yapın arkadaşlar.
Watch.
Videomu beğenin, abone olun.
Sit gibisin. Ya ben Joker Sadık Dost istiyorum ya.
Bakın başka ne var? Esma.
Kara kedi, baykuş, Batman köpeği, yarış tavşanı, süt kutusu, partici doğan, bulap, Optimus dayankası, sevimli canavar.
Evet. Evet.
Bir de Big Ten çikolatalayıcı, Rakun Bug var.
Evet.
<laughs>
Bug mı? Of ya. Benim petlerime bak. Bir dakika.
Senin petlerin çok güzel.
Raccoon. İşte bunlar var.
Bu arada bugün bana özel iki ayaklı jelibon ayıcık verdiler.
<laughs> Limonluyu bana versene şaka şaka.
Vermeyeceğim.
Ha?
Çilekli de var mı? Hiç bilmiyorum.
Ben de sana blok vereyim.
<laughs> Blok bende var. Hem ben sana verdim onu. Bugün yeniden aldım. Bak. Hem de şey, bir dakika.
Ver ben bakacağım. Ben bakacağım.
Bak. Burada var.
Tamam.
Bir bunu verdiler, bir bunu verdiler. Bir de mor uzaylı blok verdiler. Bunun seviyesindeydi.
Niye?
Bir dakika.
<clears throat> Aa, plak var.
Ben de
Çekiliş mi? Ben de katılacağım.
<laughs> tamam. Ama şey, o kısa videoda olacak. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapacağım. Çekilişte şimdi yapalım.
Şimdi yapalım o zaman. Wow.
Şimdi arkadaşlar ben bugün yapabilirsem çekiliş başlatacağım. Kısa videomda olacak. Şartlar: abone olmak, video like atmak ve arkadaşlar isminizi ve kodunuzu yazmak arkadaşlar. Ben en güzel olanı
Ben zaten önceden yapmıştım bunları.
bir çarkı felek yapacağım arkadaşlar. Esma sen de katılabilirsin.
Zaten önce yapmıştım bunları.
Evet.
Her zaman yapıyorum zaten.
Aa, bir tane daha verdiler.
Ne?
Özel jelibon ayıcık.
Bakayım.
İkinciyi aldım az önce.
Şeye git, yaygınlara gitsene. Bakayım lan.
Şayom ne? Şayom topluluğu mu? Bir dakika, gelmedi. Şimdi geldi.
Aa, bir tane şaka şaka.
Yo, veririm, gel vereyim.
Ha, harbiden mi?
Evet. Aslında bir tane daha alıp binek yapabilirdim ama hadi neyse.
Teşekkürler arkadaşım.
<laughs>
Canım arkadaşım.
Esma şöyle yapabiliriz aslında. Karşılıklı oynayabiliriz. Sen kendi kanalında, ben de kendi kanalımda şöyle bir çizgi olacak.
Karşılıklı. Ben canlı yayın yapmayacağım. Oynayamam. Yapamam ki.
Bak şöyle bir orta çizgi olacak. Bir tarafta sen oynayacaksın. Senin kanalın gözükecek. Bir tarafta benim kanalım gözükecek.
Ama benim şey Brawl Stars oynamam lazım.
Olsun, bir şey olmaz ki. Zaten bu gören de sanacak Brawl Stars Creator'ı diye bir şey falan filan var. Olsun, bir şey olmaz. Sen de karışık oynayabilirsin mesela.
Teşekkürler arkadaşım, canım arkadaşım. Ama çok sevindim ya.
<laughs> Ya. Evet, Vampira.
Bu saat
<gasps> Karanlık gölge domuzu. İkinciyi alacağım. Mumya kedi.
Ben öbür taraftan oynayayım mı?
Kedi ama ben de kedi. Kaplan.
Nereye gideceğiz ya? Ha? Nereye gideceğiz?
Teşekkür ederim. Bu kedi aldım.
Nereye gideceğiz? Hmm.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni